Orada yatan taşlardan birisinin üstünde desenler vardı.
Tabii o Çincesi Lianhua, lotus yani Türkçesi nilüfer çiçeği.
Birden dikkatimi çekti. Lotus çiçeği. Nilüfer çiçeği.
Çok dilde söyleyince Türkçesi <laughs> aklıma gelmiyor bazen.
<laughs> Nilüfer çiçeği, doğru doğru.
Nilüfer çiçeği o biliyorsun Nirvana'yı temsil eder ya şeyle birlikte.
Evet, evet.
Ama Sibirya'da her yerde yaygın. Burada da o nilüfer çiçeği bir şey var.
Bu Çinlilerle etkileşim tabii çok
Çok etkileşim var.
etkileşim var belli ki.
Şimdi Tonyukuk ve Ongi'de
Burada Türk yani bildiğimiz Türk ifadesi yukarıdan aşağı doğru yazılı, hatta sizin de elinizi koyduğunuz bir yer nokta var orada fotoğrafta.
tabii geçiyor parmak tabii evet. Şimdi bu Tonyukuk ve Ongi yazıtı evet, Türk yazısının tabii Türk yazısının olduğu yer.
Hah, burada Türk değil mi hocam? Şu bu Türk isminin bir kayıtta tabii Çin kayıtlarını da geçiyorum ama yani taşın üstünde ilk, yani bir Orhun da bir de burada var.
Bu Doğu yüzünün birinci satırı. Tabii. Bir de burada var. Son zamanlarda Nomgon'da bir bulundu ama onun daha ben kesin sonuçlara ulaşıldığını düşünmüyorum. Bu kişisel <laughs> görüşüm. Arkadaşlarım da bana kızıyorlar, bu eleştiriyorlar niye kabul etmiyorsun diye.
Ama yani bilimsel şüphecilik var önce bir defa tabii.
Bilimsel şüphecilikle birlikte Türk adının olmasa da hoş, orijinal. Onda da işte Soğutça ve şeyler Soğutça olmazsa zaten Uygur dönemini gösteriyor. Kutluk adı vesaire. Ama, Moğolistan'ın zenginliği yani çok doyumsuz bir alan Moğolistan. %95'ini gezdim çok şükür. Çok şey öğrendim. Yani ben tabii arkeolog değilim. Tarihçi olarak çok şey öğrendiğimi düşünüyorum.
Ama katkınızı ben biliyorum yakından, ne kadar büyük, muazzam bir katkı verdiniz.
Ama arkeolojik malzemeyi çok iyi analiz ettiğimi söyleyebilirim.
Hiç tevazu göstermeyin hocam.
Kesinlikle. O hiç şeysiz.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok geniş bir parantez gibi oldu. Bir taraftan sizin de meslek hayatınızın, kariyerinizin çok kıymetli bir dönemi olduğunu düşünüyorum. Ben de tanıklık ettiğim için gerçekten hakkını vermem gerekiyor. Çok sayıda muhakkak bu alanda çalışan akademisyen var ama sizin çok kolosal, abideyi bir duruşunuz var.
Tamam.
Ayrıca tabii bir ideolojik değil, bir ya da bir siyasi bir kampın değil. Bu gerçekten bu milletin bir hikayesi. Evet. Oradan bakıyorsunuz. O benim için çok kıymetli, değerli, birçok hepimiz için. Yani bu bir tamam kan bağı değil bu. Yani aslında Büyük Önder Atatürk'ün de söylediği, yani ne mutlu Türk'üm diyene de karşılığını bulan, kendini Türk hisseden herkes için çok kıymetli çalışmalar bunlar.
Tabii, kültürel alan. Kesinlikle.
Şimdi altını özellikle şöyle çizeceğim. Bu ekspedisyon, bu çalışmalar sırasında siz tabii her sene gidip geliyorsunuz Moğolistan'a. Bunu daha ileriye taşımaya başladınız ve az önce sözünü etmiş olduğumuz o, şimdi bu parantezi tekrar kapatıp devam edeceğim. Ergenekon olarak düşündüğünüz ya da ona benzeyen o mekanı, o coğrafyayı gördünüz ve girdiniz içeriye.
Evet.
Ne hissettiniz önce?
Ya şimdi bir kere hep aklımda Çince metinlerde okuduklarım yani. Çibi Kağan'ın, bu tarihi belge, efsane bir metin değil. Çibi Kağan'ın kaçıp Sırdarduşlardan saklandığı bir yer.
Dar bir geçitten girmesi gerekiyordu. Tek bir geçit var. Şimdi tabii başka yol açılmış. Şimdi birincisi bu. İkincisi çok geniş, 30 bin kişi besle. Sürekli kafamda onları düşünüyorum yani. Çince metinlerdekileri doğru mu acaba? Onları çarpıştırıyorum ya da karşılaştırıyorum. Su var mı? Tabii su hayat demek.
Tabii.
İkincisi ot var mı? Mesela yetecek kadar. Bunlar üzerinden ve ağaçlar mesela genelde anlatılan o diğer destanda da anlatılır ya. Bütün hepsi bir araya olduğu zaman şey yok. Peki mesela bu sene de kuraktı. Vardı. 2 sene önce de kuraklık vardı. Yazın bunlar nasıl besleniyordu? Kışın burada oldukları kesin. Çünkü etrafı dağlarla çevrili olduğu için kışın yaşamak kolay. Yazın otsuz zamanda ne yapıyorlardı? Yaylalara. Çünkü yakında çok şey için dar vadiler var ve bunlarda otu bitmeyen, otu hiç tükenmeyen yerler var. Bugün batı tarafında bugün Kazaklar, doğu tarafında ise Dörbetler yaşıyor orada. Bir Moğol boyu. Moğolların Dörbet boyu. Bir şekilde. Yani üst üste koyduğumuz zaman örtüşüyor esasında. Peki şunu da tabii ki söyleyemeyiz. Ergenekon diye bir kelime orada geçmiyor. Yani Ergenekon'un zaten bir yerde geçiyor. Daha rahmetli Bahattin Ögel Hoca o Türk Mitolojisi eserinde dağ beli geçidi anlamını veriyordu. Dar bir yerden geçildiği için, sarp olduğu için vesaire. Şimdi bu şekilde bir odak noktası olduğunu gösteriyor.
Çok yani hissiyatınız çok kuvvetliydi ve dediniz ki burası bu yani adım adım gezdiğiniz coğrafyada belki de bu tanımlara en uygun yer burası.
Tabii kesinlikle ben o fikre. O şimdi Altay Dağları'nda aslında daha dar ama daha güzel yerler de var. Ama küçük mesela belli. Orada o kadar çok insan yaşayabilemez ve savunması yok.
Peki hocam, orada sözünü etmiş olduğunuz bölgede bir yüzey çalışması ya da yüzey araştırması ya da arkeolojik bir takım çalışmalar yapıldı mı ya da yapılmalı mı?
Şöyle arkeolojik çalışma yapılmış. Orada Ömürbek isimli bir Kazak arkadaş var. O bölgedeki bütün kaya resimlerinin, kurganların fotoğraflarını çekmiş. Ben daha önce o şeyleri görmüştüm zaten. Batı tarafındaki geçitleri görmüştüm. Bu sene doğu tarafında gördüm. Onlarla birlikte yani şey olarak kaya resimleri var. İşte kuzeyde heykeller var. Yani Göktürk dönemi, Uygur dönemi. Yani Nogonur'un müzesinde, okulun bahçesinde iyi olmayan bir konumdaydı ama gördüm, onların fotoğrafını çekmiştim.
O tip şeyler de var. Çok daha detaylı şeyler yapılabilir. Yani kurganlara bakılabilir. Birinci soru şu. Çibi Kağan niye oraya çekildi?
Hı.
Mesela daha savunması olan yerlere gidebilirdi. Çünkü atalarının mekanı olduğu için gitti. Onun ataları küçük kağanlar yaparak orada kalmışlardı. Yani bir odaklık da söz konusu. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 düşündükçe alt alta maddeler sayabiliriz. Yani benim buraya sevk eden faktör çok. Ama zaten dediğim gibi normal Ergenekon destanı olarak şu mesela sosyal medyada o zaten efsane gidiyor. Ben de biliyorum efsane olduğunu. Ama bir efsanenin esasında bir Türk efsanesinin alıp Moğollara uygulanması söz konusu.
Evet. Ünlü bir sosyolog Levi Strauss tabii çok önemli bir isim. O efsaneler gerçeğin çocukluk halidir diyor.
Kesinlikle öyle.
O gerçeğin içerisinde evet, yani anlatıyorsunuz, efsane anlatıyorsunuz ama gerçeklik payı da var işin içinde yani.
Ondan dolayı bakın. Kesinlikle öyle. Bakın o bahsettiğim o Çince metinlerin her birinde Gaoçi, Kanlılar, Göktürkler, Uygurlar olsun, Hunlarla ilgili birçok anekdotal, hikayemsi, efsanemsi anlatım var. Ama gerçek bir olay gibi anlatıyor. Şimdi kurt diyor, çocuk kolları ayakları kesildi, bataklığın içine atıldı. Ölür zaten kan kaybından, değil mi? Ama işte bir dişi kurt geldi, birdenbire ortaya çıktı, onu emzirdi, baktı büyüttü. Sonra işte vesaire böyle anlatılar da var. Bütün mesele tabii tarihçi olarak baktığımız zaman analiz edip içerisinden bilgileri çıkarmak lazım.
Evet.
Demir madeni. Şimdi hep söylüyorum, demirciliği Türkler çok iyi geliştirdi ama yerin 5000 metre, 2000 metre kazıp çıkarmadılar. Zaten vardı önlerinde.
Evet.
İşte onların fotoğrafları falan çekmiştim. Yani bunlar görülüyor açık bir şekilde. Demir filizinin varlığı görülüyor. Rahmetli Servet Somuncuoğlu da çok iyi anlardı bu işlerden.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Hocam bak bunlar demir filizi, şunlar falan böyle anlatırdı. O gözle bakmak lazım. Yani yeni bir ufuk açılacağını ben açıldığını düşünüyorum. Yeterli.
Türklerin aslında hani yani medeniyete armağan ettiği pek çok icatları da var. Mesela üzengi onlardan birisi, demiri işleyerek elde ettikleri, yani işte sadece savaş aletleri değil.
Zengin.
Bakıyorsunuz daha yakın zamanda bir Roma belgeseli yaptık. Roma imparatorları üzengi, henüz daha üzengi yok yani o halde hani evet.
Tabii. Avarlar zamanında geliyor yani Roma'da. Ta 560, 558'den sonra.
Yani demiri işleme ve tabii önlerinde duruyor diyorsunuz.
Tabii.
Bunu işleme kabiliyetini yani var ama hani bu bilgi birikimini kuşaktan kuşağa da aktarmış bir topluluk.
Kesinlikle öyle demircilik. Mesela Buryatya'da demir madenleri, demir ocakları bulundu.
Önemli bir ipucu tabii.
Ivolga'da. Hunlar zamanından kalma demir ocaklarını biliyoruz. Doğu Kazakistan'da var. Yani o sizin gitmiş olduğunuz Öskemen taraflarında var, Altayların güneyinde de var, kuzeyde de var.
Evet. Özkemen'de.
Bir de ben bu Rusça bir kitapta okumuştum. Yani doğruluğunu tam şey olmayabilir de bu %92 oranıyla Sibirya o bölgede çıkan demir kalitesi çok kaliteliymiş. Rusça bir eserde okumuştum. Yani belki yanlış bilgi de olabilir ama söylemek açısından söylüyorum. Demir ocakları Kuzeydoğu Kazakistan'da da öyle. Yani o sizin görmüş olduğunuz o Berel kurganlarıyla Altay Dağları'nı bir bütün olarak düşünmek lazım.
Şimdi evet.
Çok uzak değil aslında. Şimdi arada sınırlar var da 70 kilometre, 100 kilometre.
Aslında sınırlar var ama 70 kilometre, bir dağın iki arkası diyelim.
100 kilometre vesaire. Tabii.
Şöyle, ben o bölgeye gittiğimde izleyicilerimizin özellikle dikkatini çekmek açısından söylüyorum. Hani altın adamlar dediğimiz, özellikle Kazakistan'da bulunan İstanbul'a da getirildi. Bir tanıtım yapıldı burada, biliyorsunuz, sergi de yapıldı. Altın adam, yani aslında İskit prenslerinin kıyafetleri onlar. Altını da çok iyi işlemiş bir halktan söz ediyoruz. Tabii İskitler, yani İskit Sakalar ve diğer bu ulusların bakiyesi bu eserler. Şimdi Berel'de mesela, Berel kurganlarında da bulunmuş altın adamlar. Yani o kıyafette yatan, kurganda yatan kişilerin kıyafetlerinden söz ediyoruz. O Özkemen'e gittiğimizde beni çok üzen bir hikaye oldu. Şöyle şaşırdım da, aslında belirli bir birikimim vardı ama şöyle çok güzel geldi o kıyafet.
Evet.
Kazakistan'da hem Almatı'da hem de Astana'da.
Astana'da sergileniyor.
Evet. Bu arada şunu söyleyeyim. Gerçekten çok iyi bir editörüm var. Türkler ilk ne zaman ve nasıl ortaya çıktı? Bu sorunun cevabını henüz vermedik.
Evet.
Şimdi biz daha milattan sonra 7. yüzyıldayız ama Andronova'ya gideceğiz.
Afanasyevo.
Afanasyevo. Oraya gideceğiz ama ondan önce şunu söyleyeyim. Yani burada ki hikaye tabii Berel kurganları olağanüstü, daha ileride farklı alanlarda tabii ki en önemlisi belki de Pazırık'taki işte mesela halı çok kıymetli. Şimdi Özkemen civarında gezerken şununla karşılaştık. Yani belirli bir genetik sorunla karşı karşıya orada yaşayan halk. Yani arazlar meydana gelmiş. Yani vücutlarının belirli bir bölümü gelişememiş ya da işte hem fiziken hem de mental olarak sıkıntılı insanlar çok sayıda karşımıza çıktı. Şaşırdım. Bunu oradaki yetkililerle konuştuğumda Sovyet Rusya döneminde o bölgenin nükleer denemelere maalesef yani
Deneme. Semey'e yakın, Semey'de özellikle.
evet, Semey'de.
Tam Semey'de o bölgede işte. Tam Özkemen'e yakın.
Özkemen'e yani Türk boylarının yaşadığı bölgeyi, <laughs> şimdi tabii burada bir komplo bir şey yazmak istemiyorum ama yani özellikle orada o bölgede o yani tam da hani Türk coğrafyasında Altın Beşik dediğimiz bölgede yapılan o nükleer denemelerden sonra kuşaktan kuşağa aktarılan maraz, hastalıklar, rahatsızlıklar ortaya çıkmış.
Evet.
450'den fazla deneme yapılmış o bölgede hocam. Çok vahim. Şimdi o bölgede hatta şöyle şeyler söyleniyor. Yani belirli noktalarda Geiger sayaçlarıyla yapılan şeyde ölçümlerde hala Radyoaktivite serpintisinin etkisi görülüyor diye.
Vardır. Kesinlikle öyledir. Benim aklıma bir de şey gelmişti. Mesela bununla birlikte orada Öskemen Müzesi'nde Zenullah Samaşev, sağ olsun onda sağlıklı uzun ömür dileyelim.
Ah tabii. Tamaşa.
Çok değerli bir Kazak arkeolog. Arkadaşım ama hocamız bizim yaşça büyük ve diğer oradaki Kazak arkeologlar çok iyi çalışıyorlar.
Evet tabii.
16 bin altın boncuk vardı Ahmet Bey. O kadar güzel hançerler vardı ki. Şimdi ilk gördüğüm aklıma gelen soru şu. Teknolojiyi yani zanaatı ve sanatı bu kadar geliştiren topluluk daha sonra ne oldu, niye sürdüremedi? İlk aklıma gelen bu. Ben sürekli soru sorarım. Kendi kendime. Yani niye böyle, niye işte? Çünkü iklim değişiyor. O iklim değişikliği yani Bozkırlardaki Türk topluluğunun esas belini kıran, ağır kayıplara uğratan iklim değişikliği.